Evet arkadaşlar, e, ikinci renk, e, baston gülüne ikinci renk e, yapıyoruz. Gene aynı şekilde yongalı bu şekil buradan alıyoruz. Buraya geliyoruz. Gene aynı şekilde yerimizi açıyoruz. E, araları bir on santim kadar olursa beslemesi daha kolay olur. Bu şekilde getirip bunu buraya bu şekilde takıyoruz. Bunu da buradan kesiyoruz ki e, yaprak e, kabuk kabuğa temas etsin. Tutma olayı daha kuvvetli olsun. Yine aynı şekilde buradan sarıyoruz. Sarma şekli gene aynı şekilde. Bu şekilde sarıyoruz. İkinci rengi de bitirmiş oluyoruz.